Aha.
O aracın içinden. Ya o scav ne oluyor?
Oh!
Gangsta tutuşu yapar silah.
Aa, biri var lan şurada.
Orada biri... Abi iyi misin? İlaçlarını mı almadın? Burada burada.
Geziyordu. Aha. Aa, öldürelim lan işte scavları, ne olacak?
Ya Fence abi ağzımıza sıçıyor sonra.
Ama öldürdük.
Yani ağzımıza sıçacak. Bir şey diyeyim mi? Açacağım ben burayı bu arada.
Aa, emin misin?
Evet.
Bu ses ne?
Bilmiyorum. Uçak uçak.
Oo, what the fuck? Exfil'de kafama sıkıp bütün itemlarımı alsam ve sonra Tarkov'a hoş geldin falan desen çok güzel olurdu.
Burada bekleyeceğiz 6 saniye ve en gergin an. <laughs> Sakın yapma.
2 gün önce Tarkov aldım. Çok uzun zamandır oynamak istiyordum. Sonunda dedim yani artık dedim parayı verip alayım dedim Tarkov'u. Yalnız bir şey diyeceğim. Benim aldığım oyun Kinguin Keys diye bir siteden aldım. Daha ucuza. İnsanlar 1000 lira verip gidiyor sitesinden alıyor. Ben gittim Kinguin'den aldım. Benimki daha farklı görünüyor nedense. Herkesin oyunu gibi değil. Doğru oyun mu? Scamlendim mi? Hadi ya. Allah. Scav oynayacağız bugün. Hiç bilmiyorum. Çok zor bir oyun olduğunu biliyorum. Öğreneceğiz hep beraber. Harita yokmuş oyunda. Her şey friendly fire falan her şey açık zaten de. Harita falan yok. Oynadıkça öğreniyorsun. Hep beraber keşfedeceğiz Tarkov o yüzden yani. <laughs> Ya tam iki yemiş yedik, çok şapırdatıyorsun ya. Ananı sikeceğim şimdi hakikaten. Yıllardır kulağınızı sikiyorum Tarkov Tarkov diye. Sonunda yapalım dedik ulan. Mert ağabey sen beceremezsin gibi Tarkov'u bu arada hangi paketi aldın? Bana en son Mert ağabey sen beceremezsin dedikleri oyundan 2 tane son kesit var kanalımda. Ve becerdiğimi gösteriyor orada yani. O sebeple bence büyük konuşmayın. Ağzınızı sikerim sizin. Reddit bitti, Tarkov zamanı. Barış'ı... Bakayım Barış ne yapıyor? Alo.
Alo, sen ne Legion niye USA? Sen kaçak kaldın.
Hayır ya. Değiştirebiliyorsun oğlum.
Nikita abim banlar ha kaçak aldıysan haberin olsun.
Yok lan, kaçak almadım. Ama az daha alıyordum. Change server Middle East.
Abi genelde öyle. Europe West, Europe East neresi varsa Europe'dan Europe seç. Yemin ediyorum hackerlarla uğraşırız.
Abi Ruslara ayrı serverlar yapmışlar. Ona rağmen mi hep Ruslarla oynuyoruz?
Abi Ruslar her yerde ya.
Suka blyat çıkama ye sikimo u.
Bu şimdi senin first time'ın değil mi?
Abi first.
First time ever.
İnanılmaz first time.
Okey.
Şimdi anladığım kadarıyla şöyle bir tane ana karakterimiz var. PMC seçiyoruz orada. Scav seçebiliyoruz bir de.
Pornography.
Ben şimdi sana çok kısa bir özet geçeyim mi?
Geç abi.
Şimdi Scav'ler direkt buranın yerlisi, senin ana karakterin değil ve rastgele bir şeyle beraber, ekipmanla beraber doğuyorlar.
Tamam. Hı.
Scav'larla kaçabilirsen üstündeki her şey senin oluyor.
Beer mi USEC mi bu arada? Beer mi USEC mi alayım? Ne alayım?
Bir Rusya de şirket hiçbir farkı yok. PMC'de ana karakterin işte koştukça koşma skill'in artıyor. Su içtikçe, yemek yedikçe yine raid içinde metabolizman artıyor. Vurulduğunda da raid dönüşü şey önemi var. İşte ne bileyim kolun mu kırıldı?
Fucking terror group.
Evet.
Nereden başlayalım? Harita yok çünkü oyunda bildiğim kadarıyla.
Neresi var?
Haritaya bakamıyoruz değil mi oynarken?
Evet. Ben yan ekrandan bakacağım. Hatta sana atayım ben o siteyi.
Bakma lan.
Bakmak lazım abi.
Bakma oğlum.
Mümkünatı yok. Kaçamazsın.
Don't be a pussy.
Aa,
Come on man. Ben bakmayacağım haritaya.
Şimdi o zaman tamam acı çekeceksin gibi. Neyse tamam, ben hiçbir şey demiyorum.
Hayır oğlum ya. Hayır, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Hayır şöyle.
Abi bak, bu işin raconu ne biliyor musun?
Ha.
Bu işin raconu yan ekranını açarsın haritayı.
Ha.
Çıkışını öğrenene kadar bakarsın, çıkarsın.
O riski alacaksın.
Aynen öyle. Gerçek delikanlıların gerçek oyunu.
Ha. Biz silahın gölgesinde yaşarız dayı. Sen şimdi iyi misin bu oyunda koçum?
Abi ben gördüğümü vururum. Eğimim iyi ama beynim zayıf. Yani ben de çok bilgi sahibi değilim aslında yani. Sana çok temel bir bilgi daha vereceğim. Scav'ken diğer scav'ları vurma. Çünkü seni vurmuyorlar. Ama scav'ı nasıl ayırt edeceğim dersen de işte orada tecrübe devreye giriyor.
Oğlum Scav'ı direkt tipten ayırt edersin yani bence. Baksana heriflerin tipine.
Bazı oyuncular scav gibi de giyinebiliyor. Ya çok puşt var bu oyunda.
<laughs>
Bir bakayım. Okey. Bu benim.
Tamam. Senin kaskın var zaten. Kasktan anlaşılabilir.
Evet. Şu anahtarları alsana. Şu anahtar da nereye gitti?
<laughs> Pardon.
Aa!
Pardon.
Kafamdan bıçakladın bir de amına koy.
<laughs>
Temel mekanikler. C otur, X yat. Bir de benim en sevdiğim Alt W'ya basarsan gangsta tutuşu yapar silah.
Ya.
Yeah.
<laughs>
Şu anda gittiğimiz yerin adı Military Camp. Burada çeşitli medikal eşyalar, yiyecekler, değerli ganimetler bulabiliyoruz.
Allah büyüktür. Scav ihaneti diye bir şey olabilir bence de lan. Yani sen güzel item bulursun. Biz beraber oynuyoruzdur. Ben kafana sıkıp o itemları alır siktirip giderim.
Ya bunu bana yaparsan bu direkt ihanet oluyor.
Ben yapmam Barış'ım, ben yapmam ama yani yapanları da yapılabilir.
<laughs>
Yani onu da söyleyeyim.
Buradan loot çıkabiliyor bu aracın içinden.
Aha.
Ya o scav ne oluyor?
Oh! <laughs> Pardon. Hayır, kapıyı açmaya çalıştım da mouse açılınca F'e basmam gerekiyordu tabii ki.
Mesela bak oyunda loot olan kutulardan biri. Şu kutu.
Yo.
F'ye basınca açılacak.
Ha, açıldı. Bekliyor muyum? Ha, search etmek vakit.
Bir de şu çantadan da loot çıkar. Şu tarz çantadan. İyi bir şeyler çıktı mı?
Baba hiçbir sik çıkmadı bana.
Ha. Başka başka burada.
Aa, biri var lan şurada.
Bakayım. Scav olabilir o bu arada.
Ben bıçaklıyorum bu herifi.
Ha, metal. Orada biri. Abi iyi misin? İlaçlarını mı almadın?
Ya sen miydin lan? Yo kanka, sen kel adam sen misin?
Bu benim, bu benim.
Demiş şapkalı birini gördüm buralarda geziyordu.
Burada burada.
Aha. Çocuğu.
9 dakika.
Oo, bunda bir şeyler var ha Barış.
Ne var bakalım be.
Body armor var oğlum.
Dünyanın parası bunlar, dünyanın.
Ölmüşlerinin canına olsun Barış'ım. O PMC'ydi değil mi o herif?
Yok, Scav'da.
Aa, öldürelim lan işte Scav'ları, ne olacak?
Ya Fence abi ağzımıza sıçıyor sonra.
Ama öldürdük.
Yani ağzımıza sıçacak.
Bu serisi.
Scav var.
Nerede nerede?
Voice'la konuşuyor. Hey yo dude, you're just scav, chill, chill, you're scav.
Ha, bir dakika, biz nasıl konuşuyoruz?
No chill. Wow, thank you dude. Thank you.
Suka suka.
Rolex attı, Rolex. Al al.
What is a Rolex? Oh.
Adam geldi Rolex attı ya. Eminönü'nde miyiz amına koyayım?
Hemen aç gibi Rolex'i görünce. What the fuck?
Bak asker gördün mü? Ölürsün. Bıçakla yürümek ölüm demektir.
<laughs>
Eğitimin başladı bile. Yavaş yavaş gidelim.
Yetişemezsek ne oluyor?
Instant death.
Deme be.
Çıkışları kapatıyorlar tabi. Bak şurada bir tane silah kutusu var. Bende boş yer var, ben lootlarım onu.
Bence hiç. Hayır ama vaktimiz yok oğlum.
Sen denizi soluna alıp kıyıdan devam et abi.
Yetişebilecek misin?
Yetişeceğim. Ok gibi loot.
Dostum beni arkada bırakma. Dostum beraber döneceğiz. Karına söz verdim.
Ah, geliyorum. Eğer ben ölürsem bana söz ver. Ben ölürsem karımı sen sike.
<laughs> Allah.
Eyvah.
Şuradan suyun üzerinden gidebilir miyiz?
Tek bir sorun var. İsa mıyız?
Gidemiyorum.
Öyleyse gidemeyiz.
Aa.
Bir yer mayınlı ve neresi olduğunu hatırlamıyorum.
Aa ulan böyle bir şey olabilir mi? Bir yer mayınlı neresi olduğunu hatırlamıyorum.
<chuckles> Ama öyle yani, bir yerde mayın var yolumuzun üzerinde.
Oğlum ben... Abi nasıl var?
Var abi, gel. Birazdan öğreneceğiz. Şöyle.
Çok vaktimiz kalmadı.
Yok, dans ede de bile yetişiriz şu an ya. Sen bana güvenme abi. Benim haftalarım burada geçti be.
Exfil'de kafama sıkıp bütün itemlarımı alsam ve sonra Tarkov'a hoş geldin falan desen çok güzel olurdu.
Ama bütün yani her şeyi kaçırdın Günhan ya. Bunu gerçekten yapacaktım. Çünkü o şu an kafana taktığın şey gerçekten çok değerli yani. Onu iyi paraya okuturum Günhan. Şu gördüğün ev çıkışımız, özgürlüğümüz. Evet, şimdiki dersimiz mermiden kaçış.
<laughs> Hayır.
Koş!
<laughs> Siktir et. Burası gerçekten... Hayır. Aa, aa, bacım. Burası gerçekten çıkış mı? Yalan mı söyledin bana?
Vallahi çıkış. Gir içeri. <chuckles> Çıkış burası.
<laughs>
Çıkış çıkış. Burada bekleyeceğiz 6 saniye ve en gergin an. Sakın yapma. Tamam. Adios.
Aa harbiden çıktın galiba. Dur bakayım.
Aa, bir saniye.
Ne oldu lan?
O'ya bassana bir.
Ne oldu?
Abi burası senin çıkışın değilmiş.
Az siktir. Amına koyayım.
Tarkov'a hoş geldin. Sana tarif edeceğim. <giggles>
Abi bir dakika ben yarrağı yedim ben. Bari şu şeyi al. Maskeyi alsaydın bari.
Hayır, çıktım ben. Burası çıkış zannettim. Durdum ve ben çıktım.
Abi maske gitti koyayım ya. Hay Allah'ım.
Şimdi yolu takip etmen lazım. Yola çık.
Abi bir dakika.
Outskirts çok yakın. Çıkarsın.
Abi ama vurdun beni ama. Bir dakika da hayatta şey yapamam abi. Yetişemem.
Çıkarsın abi.
Tamam nereye gidiyorum o zaman?
Bir araba olacak.
Abi bacağım falan kırık benim. Ya harbiden gitti ya.
Gitmedi abi bak. Bu kadar değil. Savaşçı ruhuna ne oldu asker?
40 saniyede nereye koşayım ben? Maske mordu hakikaten değerli miydi lan?
Maskenin tam fiyatını ben sana söylüyorum. Şu yolun sağına doğru, sen sağ tarafına doğru yolu takip et.
20 saniyede. Abi.
Çıkış yemin ediyorum çok yakın. Durma durma. Çıkma şansın hala var.
10 saniyede.
Artık yok. Rolex ne kadar?
Rolex de gitti.
Ya Rolex biraz pahalı ya.
Rolex gitti abi ya. Hay sikeceğim.
O da 50 binmiş. 100 bin ruble. Gitti abi.
Abi welcome to Tarkov oldu gerçekten de yani şu anda.
Evet.
Başladık. Suka bulyat, suka bulyat, ba bruşka.
Lan metal sesi geliyor.
Biri var, biri var, biri var, biri var, biri var. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Şöyle bir kapıdan girecekler bak. Ben şeyi alayım.
Bu kapıyı açarsam öleceğiz amına koyayım.
Kapıdan girecekler.
Bak duydu, ses vermeyi bıraktı adam, bak geliyor.
Evet, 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 evet. Geldiği an tüket.
Bir şey diyeyim mi? Açacağım ben burayı bu arada.
Emin misin?
Evet.
<laughs>
Bir tane daha var, bir tane daha var. Buranın sol tarafında var bir tane daha.
Öldü mü o?
Öldü öldü.
Sana helal olsun.
Bak şunu da aç. Şu yeşil kutuyu da aç.
Koruyor musun? Koruyor musun beni?
Bendesin, bendesin.
Emin misin?
Bendesin abi sen, bendesin ya. Güven abi bana, takımına güveneceksin abi.
Oğlum bak. Tamam.
Burada iki şey var. Bir silahın bir de iki yanındaki adam yani bu yani.
Doğru diyorsun.
Ben burayı seri bir lootluyorum hemen bakıyorum.
Dur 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 dur.
Ananı
Şşş. Ne oldu?
yaraladım. Solda da var. Su bidonlarının arkasında bir var. Öldü mü?
Bu indi, indi, indi.
Helal. Bir tane daha var bir yerde de işte. Şimdi bak şu önümüzdeki yer çıkış. Buradan çıkabiliriz ya da daha fazla loot istiyorsan ofise gireceğiz. Ofis çok karışıktır ama.
Exfil yapabiliyorsak yapalım. Silah falan buldum güzel.
Exfil gel. Gel o zaman.
Boşu boşuna ölmeyelim yani.
Bilmiyorum abi yani. Bilmiyorum. Yani ben ilk seferine veriyorum bu korkaklığı birazcık. Ama sonradan böyle yani ben bunu kabul etmem yani.
Ha.
Sonradan yok işte greedy yapmayalım da bilmem ne de.
Silah buldum diye dedim lan. Yes, survived. Raid ended.
Burası alışveriş merkezimiz. Ah player ölmüş. Oh.
Yapış. <laughs> Nasıl atladı direkt üzerine, çok fena.
Oh. Sen beni ittiriyor musun? Bir şey mi yapıyorsun bana?
<laughs> Abi götü karpuz gibi yatınca bir duramadım yani. Tamam tamam. Bu ses ne?
Allah.
Bu ses ne?
Bilmiyorum. Uçak uçak drop çağırmış biri.
Oo, what the fuck? E gidelim abi oraya. Çökelim dayı.
Abi onu çağıran adamlar genelde var ya bak buralar çok karışmış. Her yerde ceset var.
<laughs> Karanlık adamlar mı diyorsun?
Karanlık adamlardır be abi. Seni beni harcarlar be.
<laughs>
Hatta ben sana daha büyük bir çanta vereyim ya. O çanta küçük. Çantayı atacağım da direkt almasana.
Aa.
İçinde benim lootlar var çünkü.
Yiğitcan Erdoğan çantası buna koyayım.
Burası Oli.
Aha.
Scav, Scav, Scav. Scav o. Vallahi Scav.
Goşki Pliat. Goşki.
Böyle dümdüz koşuyordu çünkü.
Şu kim? Scav mı şu?
Bakayım. Scav, Scav. EQ yapıyor bak Scav. Hey yo, are you player? Hey hey.
Yo, what the fuck? Hey, answer bitch.
NPC galiba. Sıkayım mı abi? Ya oğlum kaçma.
MP.
Bunlar böyle geziyor, loot yapıyorlar. Mesela bak şu an loot yapıyor. Bak şöyle alayım mı?
E loot'unu alalım elinden. Ya yazık oğlum.
Al abi. <laughs> Al abi.
<laughs> Ya niye öldürdün?
Senin canın sağ olsun al abi.
Yazık lan, öldürmeseydin çocuğu. Ne bu?
Biri daha var bu arada. Biri daha var.
Nerede? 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 Enemy or friendly? What the fuck? I kill you. Ne oluyor?
Ana! Beni vururlar, beni vururlar, beni vururlar.
Ne oluyor?
Ben vurdum ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ananı sikeyim bana sıkıyor. İyice dibine gir adamın.
Herif bekle bekle, herif benim 12'imde dur. Ondan mı geliyor ses?
Tabi tabi. Amına koduma bak ya, tutturamıyor da.
<laughs> Abici siz niye sarhoş gibi vuruyorsunuz birbirinizi? Sen şurada şurada.
Abi sen elini kana bulama. Sadece görüyor musun? Bak aa! Ben öldüm.
Sen <laughs> siktir. Sen öldün.
Tabii abi onu anlatma şu sana sıkmıyorlar.